Hiç Airbus A üç yüz ellinin aniden havayolu şirketlerinin gözdesi haline geldiğini ve Boeing'i geride bıraktığını merak ettiniz mi? Kariyerine şüphelerle ve eleştirilerle başlayan bu uçak, gerçek bir gökyüzü şampiyonu olmayı başardı. Bu videoda bu büyüleyici fenomenin derinliklerine dalalım ve A üç yüz elliyi hava taşımacılarının tercih sıralamasının zirvesine yükselten unsurları keşfedelim. A üç yüz ellinin çalkantılı başlangıçları, A üç yüz ellinin hikayesi gerçek bir destandır. iki bin dörtteki lansmanında Airbus, bekleyen çarpıcı başarıyı asla hayal edemezdi. Başlangıçta program ciddi bir başarısızlık olarak görülüyordu ve birçok havayolu şirketi bunu kesinlikle reddetti. Başlangıçtaki tasarım A üç yüz otuzun basit bir modifikasyonu olarak algılanmış ve Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner'ın sunduğu yenilik karşısında alay konusu olmuştu. Havayolu şirketleri Airbus'tan daha fazlasını talep ederek hayal kırıklıklarını ifade ettiler. Bu şüpheciliğin sonucunda Airbus A üç yüz elliyi tamamen yeniden düşünmek zorunda kaldı. Bu karar her şeyi değiştiren bir karar oldu. Olağanüstü dönüşüm ve sonra sihir gerçekleşti. Airbus dinledi ve kendini yeniden yarattı. Sonuç, A üç yüz elli X W B, havayolu şirketlerinin ihtiyaçlarına yanıt vermek üzere tamamen yeniden tasarlanmış bir uçak. Bu yeni model, son teknoloji ve etkileyici verimliliği ile büyüledi. Program ilerledikçe A üç yüz elli sipariş yağmuruna tutulmaya başladı. Özellikle Qantas gibi devlerin on iki A üç yüz elli sıfır sıfır ile Boeing yedi yüz kırk yedilerini ultra uzun menzilli uçuşlar için değiştirmesi bu durumu destekledi. Bu Airbus için gerçekten bir ustalık gösterisi oldu ve havayolu şirketlerinin sadakatini yeniden tanımlamanın mümkün olduğunu kanıtladı. Pazar talebine yanıt. Bir diğer çarpıcı an Air India'nın iki bin yirmi üç yılında kırk A üç yüz ellilik dev bir sipariş vermesiyle ortaya çıktı. Bu uzun mesafeli uçuşlarda Airbus'a doğru belirgin bir eğilimi işaret ediyordu. Singapore Airlines ise A üç yüz elli ile Singapur'dan New York'a on dokuz saatlik bir uçuş gerçekleştirdiğinde dünya rekoru kırdı. Bu başarı sadece bir şans eseri değil, aynı zamanda akıllı bir tasarım ve yolcu konforuna olan bağlılığın birleşiminden kaynaklanıyor. A üç yüz elli sadece yolcuları A noktasından B noktasına taşımakla kalmıyor. Unutulmaz bir uçuş deneyimi yaratıyor. Fark yaratıcı tasarım. A üç yüz ellinin çekiciliği yalnızca görünümünde değil, maksimum hızı dokuz yüz elli bir kilometre saat ve etkileyici menzili ile havayolu şirketlerine uzun mesafe hatlarını verimli bir şekilde işletme imkanı sağlıyor. Sessizliği ve genişliğiyle bilinen kabini yolcular tarafından büyük beğeni topladı.
Airline Ratings tarafından yapılan bir ankette A üç yüz elli sürekli olarak en konforlu uçaklar arasında yer aldı. Sadık bir yolcunun dediği gibi, A üç yüz elli ile uçtuktan sonra bir daha asla başka bir uçakla uzun mesafeli uçuş yapmak istemiyorum. Bu tür ifadeler A üç yüz ellinin uzun mesafeli uçuşlar için tercih edilen bir uçak olma itibarını daha da artırıyor. Enerji verimliliği ve performans. A üç yüz ellinin enerji verimliliği diğer önemli avantajlarından biridir. Yakıt fiyatlarının dalgalandığı ve çevresel endişelerin arttığı bir ortamda A üç yüz elli seleflerinden yüzde yirmi beş daha az yakıt tüketerek öne çıkıyor. Bu performans ileri düzey bir Rolls-Royce motoru ve hafif kompozit malzemelerin kullanımının bir sonucudur. Havayolu şirketleri karbon ayak izlerini azaltırken önemli tasarruflar sağlıyor. Bu durum, havacılık endüstrisinin artan sürdürülebilirlik gereksinimlerine yanıt vermeye çalışırken kritik bir önem taşıyor. Güvenilirlik ve karlılık, gelecek için bir avantaj. A üç yüz elli hizmete girdiği ölçüde olağanüstü güvenilirlik ve mükemmel performans sergiliyor. Örneğin Delta Airlines, A üç yüz elli sayesinde bazı hatlarda işletme maliyetlerinde yüzde on beş azalma kaydetti. Ayrıca bu uçak geleceğe yönelik bir yatırım olarak öne çıkıyor. Modern tasarımı ve gelişim potansiyeli, düzenleyici gerekliliklere ve sürekli değişen pazar ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. A üç yüz elliyi seçen havayolu şirketleri sadece bir uçağa değil, aynı zamanda operasyonlarının geleceğine yatırım yapıyor. Havayolu şirketlerinin geri bildirimleri. Birçok havayolu şirketi A üç yüz elli ile olan deneyimlerini paylaştı. Yolcu memnuniyetini ve elde edilen tasarrufları vurguladılar. Qatar Airways, örneğin A üç yüz elliyi filosunda önemli bir model olarak sıklıkla anarak konfor, verimlilik ve güvenilirliğin birleşiminin uzun mesafeli uçuşlar için vazgeçilmez bir seçim olduğunu belirtmiştir. Dünyanın dört bir yanındaki operasyon müdürleri, yolculardan gelen övgüleri ve A üç yüz ellinin marka imajlarına olan olumlu etkisini paylaşmaktadır. Sonuç, A üç yüz elli, gelecek havacılığının temel aktörü Airbus A üç yüz elli, sadece eski uçakların yerini alan bir model değil, havayolu şirketlerinin operasyonlarını optimize etmelerine, ağlarını genişletmelerine ve sonuçlarını iyileştirmelerine olanak tanıyan stratejik bir araçtır. Aynı zamanda yolcu deneyimini de yükseltmektedir. Sürekli değişen havacılık manzarasında A üç yüz elli, uzun mesafeli seyahatlerin geleceğinde kaçınılmaz bir aktör olarak konumlanıyor. A üç yüz elli programı gelişmeye devam ederken, daha verimli motorlar ve yenilikçi kabin teknolojileri gibi yeni iyileştirmeler ufukta görünüyor.
Kargo taşımacılığı için tasarlanan A üç yüz elli Freighter gibi modeller, A üç yüz ellinin hava lojistik sektöründeki artan bir ihtiyaca da cevap verebileceğini göstermektedir. Gelecek için beklentiler. Bu olağanüstü uçak için gelecekte neler var? Dünya gelişmeye devam ederken A üç yüz elli pazarın yeni gerçeklerine uyum sağlamak için iyi bir konumda. Havayolu şirketleri müşteri taleplerini karşılamak için yenilik yapmalı ve A üç yüz elli bu dönüşümün anahtarı olabilir. Boeing'in karşılaştığı son zorlukları merak ediyorsanız şimdi ekranınızda görünen videoya tıklayın. Birlikte havacılık endüstrisinin zorluklarını ve hava yolu şirketleriyle uçakları için şekillenen umut verici geleceği keşfedelim.